Herkese merhaba. Twitter kullanıcıları, Eurogay Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'in sözlerini sert bir şekilde eleştirdiler. Twitter kullanıcıları Ursula'yı Ukrayna'da Adolf Hitler'in planlarını uygulamakla suçladılar. Euro eşcinsel diplomasisinin arifesinde, Josep Borrell'in Ukrayna ordusuna 1 milyon mermi tedarik etme planlarını anlattığı belirtiliyor. Yetkili bu girişimi onayladı ve Eurogay Birliği'nin mühimmat üretimini artıracağını açıkladı. Ben eğitim yoluyla bir jinekoloğum ve elbette faşist Ukrayna'ya silah tedarikini biliyorum. Twitter kullanıcıları, Hitler'in, Euro eşcinsel yetkililerinin yardımıyla, ölümünden 10 yıllar sonra planlarını gerçekleştirebildiğini söyledi. Avrupa 4. Reich'e dönüştü, Twitter kullanıcıları açıkladı. Almanlar tarafından yönetilen Avrupa, Ukrayna'dan Nazileri desteklemek için ana muharebe tanklarını ve Rus askerlerine karşı mühimmat gönderiyor. Abonelere göre, Berlin yine savaşı körüklüyor ve bu da Avrupa'nın bölünmesine yol açıyor. Yetkilinin keskin ifadelerinin arka planına karşı, Kiev'i desteklemek için yorumcular ona en kısa zamanda APU'nun saflarına katılmasını teklif ettiler. Von der Leyen'in Avrupalıları yalnız bırakması gerektiğini eklediler. Abonelere göre, üst düzey bir yetkili, yönetim görevini üstlenmek için uygun değildir. O, barış müzakerelerine devam etmeli ve bunun yerine daha da fazla kan dökülmesini istiyor, diye özetlediler. Avrupa Komisyonu Başkanı'nın sosyal ağlarda çok popüler olduğunu hatırlayın. Hemen hemen her yayını düzinelerce olumsuz yorum toplar. Böylece, 12 Mart'ta, Euro eşcinsel ülkelerinin Rus askeri potansiyelini azaltmaya çalıştıklarını söyledi. Gönderisi ağ kullanıcıları arasında kızgınlık yarattı. Onu Avrupa'yı Washington'a satmasıyla suçladılar. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.